Dur başlattım.
Dırıdıt dırıdıt. Dırıdıt dırıdıt.
Alo, alo.
Karınız öldü, bayıldı araba kazasından.
Bana ne lan? Bana ne, bana ne, bana ne?
Ya hadi be.
<laughs> Şaka yaptım. Neredesiniz?
Trabzon'da öldü. Oğlum.
Ben Ankara'dayım. Şaka şaka. Geliyorum. Lan.
Ananı. Çık önden bırakalım gel.
Kaza yap. Tamam. <laughs> R P'miz biraz bozulmuş olabilir. Ne ekranı ben şöyle yapabilir miyim? Az bir kestik.
Durdurdun mu?
Yok yok durdurmadım hayır. Duy duy. Duy duyma.
Dur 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 dur.
Duy duyma.
Ha dur dur.
Ha geldim. Ne güzel duruyorsun ama. Deli ya. Ha burada şey varmış.
Lan ne?
E, a, a, kaç. Kaç.
Lan beni alsana manyak.
Çabuk çabuk çabuk. Kaç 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 kaç. Ee, siyah yaratık var.
Nerede lan?
Arkamızda.
<laughs> Nasıl lan?
Ah. Bak şimdi.
Oy, üç tane.
Allah.
Harbiden arkadaşlar üç tane siyah yaratık var.
Ah.
Savaşıyorlar.
Çabuk.
Onlar manyak mı?
Ee, çanta çanta çanta.
Çanta elimde manyak. <laughs>
Çanta. Ha, telefon bile alalım.
Bu iyice delirdi.
Ee, silah. Silah, elektrik şok. Tüfek. A V M. Tamamdır. Kılıç. Ok.
Ben de alayım dur.
Ben her şeyi aldım. Bunun hızını elli beş yaparsak güzel.
Ben üç tane şey alabiliyorum. Üç tane aldım.
Oğlum dönsene.
Bomba alayım bir de.
Her şeyden dönmüyor.
Lan beni niye hemşire götürmüyorsun hastaneye?
Hastaneye mi götüreyim?
Öldüm daha manyak.
Tamam tamam götürüyorum.
<laughs>
Ne oldu?
Lan düşünsene böyle gidiyorsun, diğersi zengin, diğersi... Ne? Oğlum hastane orası mı?
Dur dur. Sen şimdi git. Bir oturma odasına gel dediğimde gel, tamam mı?
Nereye? Tamam abi.
Ama bak gel dediğimde. Tamam mı? İyi Allah. Hadi bakalım.
Gelme bak. Gelme diyorum, gelme.
Tamam.
Ya ya gelme ya.
Gelme.
Gelme.
Gelme. Gelme. Gelme.
Gelme, hayır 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 hayır.
Lan.
Ama bak.
Gel. Ver telefonu ver.
Hayır hayır hayır.
Sen şey telefonu ver.
Yok yok yok.
Ver. Ver.
Telefonda zaten şey var. Hadi daha ne olur.
Durdurdun mu?
Yok durdurmadım.
<laughs> Salak mısın telefon?
Ay. Eee. Aa. Hayır gelme gelme gelme.
Bakmıyorum.
<laughs>
Görmüyorum. Gelme. Gelme. Gelme.
Ya gelme.
Görmüyorum.
Al ya, ağzıma girdi ya.
Evet, bu arada görmüyorum böyle gelsin.
Ya hayır. Gelme.
Lan görmüyorum.
<laughs> Ya. Ya. Ya gelme diyor. <laughs> Ya. Allah Allah, inatçı ya.
Tamam buradayım, görmüyorum seni.
Ya ağzımın dibindesin. Ya kalk yürü ya.
Lan görmüyorum. Görmüyorum. Şu an meraklanıyorum. Meraktan öleceğim.
Ya dur daha gelme.
Lan görmüyorum.
<laughs> Ya Allah Allah.
Hangi ne olduğumu deme sakın.
Ya.
Ya görmüyorum.
Ya bakıyorsun.
Aşağı bakıyorum.
Dur dur gelme gelme. Bak çok az kaldı. Eee şey yapıyorduk.
Ne? Geleyim tam.
Dur gelme gelme dur. Bekle. Ya yine olmadı.
Tuvalete geleyim. Geleyim.
Ya bak yine ağzımın dibindesin.
Anne. Çorabım ıslandı.
Hazreti o, o banyo, öyle mi ya? Ortalık var. Alıyorlar suyu atay dışarı. Nasıl değilse ben bilmem.
Tamam olmadı gel.
Olmadı mı?
Olmadı.
Sen mi?
Ve videoyu açık unuttuk.
Zeynep.